Patates kızartmaları 17. yüzyılın sonlarında Belçika'da ortaya çıkmış ve zamanla Avrupa'da popülerlik kazanmıştır. Birinci Dünya Savaşı sırasında muhtemelen Amerikan askerleri Belçika'nın Fransızca konuşulan bölgeleri ile ilişkilendirerek bunlara French fries, Fransız usulü patates kızartması adını vermiştir. Günümüzde ise dünya genelinde fast food kültürünün vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Dondurulmuş patates kızartması üretiminin ilk adımı en kaliteli patateslerin mekanik olarak hasat edilmesidir. Bu süreçte kullanılan özel makineler patatesleri topraktan nazikçe çıkarır ve herhangi bir zarar görmelerini en aza indirir. Hasatın ardından patatesler fabrikaya taşınır ve burada kapsamlı bir silindir işleminden geçer. Bu işlem sırasında küçük taşlar, toprak ve yapraklar temizlenir, patatesler tertemiz hale gelir. Temizlik aşamasından sonra patatesler boylarına göre sınıflandıran bir ayırma cihazına girer. Makine birden fazla katmandan oluşan titreşimli ızgaralara sahiptir. Titreşim hareketi daha küçük patatesleri ızgara aralıklarından geçirerek büyük patateslerden ayırır. Büyük patatesler klasik şerit şeklindeki kızartmalar için ayrılırken küçük patatesler küp veya farklı halka şekillerine dönüştürülür. Sınıflandırmanın ardından patatesler büyük bir buharlama odasına girer. Yaklaşık 10 saniye basınçlı buhara maruz kaldıktan sonra patateslerin kabukları kolayca soyulacak kadar yumuşar. Bu işlem soyucu adı verilen özel bir makine ile hızlı ve etkili bir şekilde gerçekleştirilir. Soyucudan çıkan patatesler ardından yıkama istasyonundan geçer ve suyla temizlenir. Daha sonra işçiler patatesleri titizlikle inceler, yeşil veya bozulmuş bölgeleri olan patatesler elenir ve kalan kabuk parçaları çıkarılır. Patateslerin doğranması için iki yöntem bulunur. Birincisi, patatesleri kesme bıçaklarına doğru suyun itmesiyle çalışan hidrolik sistemdir. Diğeri ise döner mekanik dilimleme sistemi kullanır. Ardından yüksek teknolojiye sahip bir kalite kontrol süreci başlar. Her parça kameradan geçerken bilgisayar boyut ve rengini titizlikle analiz eder. Kalite standardını karşılamayan herhangi bir kızartma hızlıca tespit edilir, işaretlenir ve hassas bir hava jet sistemi ile üretimden çıkarılır. Daha sonra patatesler kızartma makinesine girer ve yaklaşık 2 dakika boyunca hidrojenlenmemiş bitkisel yağda pişirilir. Kızartmadan çıkan patateslerin fazladan yağı taşıyıcı banttaki deliklerden aşağıdaki toplama haznesine akarken patatesler yolculuklarına devam eder. Patatesler ardından dondurma alanına gelir ve sıcaklık -15 ila -25 dereceye düşürülür. Patateslerin tamamen donması genellikle yaklaşık 10 dakika sürer ve ardından paketlenir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.